Merhabalar, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine konuğumuz PlayStation Vita. Şimdi Vita son dönemlerde müthiş derecede popüler olan bir el konsolu. Sony döneminde çıkardığında P S P'den sonra çok büyük bir başarı elde edemedi. Çünkü çok fazla bir oyun yelpazesi yoktu P S P'ye göre. Zaman geçtikçe cihaz yazılımı kırıldıkça işte retro oyunlar olsun, emülasyonlar olsun, ıvır zıvır derken Vita hala popülerliğini koruyor. Daha sonra koruyor demeyeyim de tekrar popüler oldu diyelim. Bu daha doğru olur. Şimdi ben daha önce Vita ile ilgili iki tane video çekmiştim. Ee, bunun bir tanesi Vita'ya kalıcı olarak custom firmware nasıl kurabiliyorsunuz? Yukarıda link olarak var. Ee, eğer o videoyu izlemediyseniz cihazınızı sıfırdan kalıcı custom firmware yapmak için öncelikle videoyu izleyin ve videodaki adımları uygulayın derim. Tabi bunun için bir tane P S to Vita, daha doğrusu S D to Vita diye bir kart adaptörü olması lazım. Onunla S D kartınızı da dahili disk olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle bir küçük bir bilgi vereyim. Daha sonra da ikinci video olarak da Vita Dock videosunu çekmiştik. Vita Dock neydi? Aynı Nintendo Switch'teki gibi Vita'ya bir dock, dock station oluşturuyoruz ve bununla görüntüyü televizyona, bilgisayar monitörlerimize aktarıyorduk. Bu işe yarıyordu. Ama son zamanlarda her şeyin fiyatı arttığı gibi Raspberry Pi'lerin de fiyatları müthiş derecede arttı ve bulunmuyor. Sırf bunun için Raspberry Pi'ye dünyaca para vermeye gerek yok. O yüzden size çok daha basit ve ücretsiz bir yol göstereceğim. Tabii bir tane Vita'nız olması lazım. Olduğunu varsayıyorum. Vita için kablonuz P S Vita bin için bendeki bin bu şekilde adaptör kablosu var. Eğer zaten iki bin kullanıyorsanız da normal micro U S B'den çalışıyor. Kablolarınız vardır. Bir adet de bilgisayara ihtiyacınız var. Tabii bu bilgisayarda, e, Windows çalışması lazım. Linux da çalışıyormuş. Araştırdım ama kurmadım. E, macOS tarafında da denemedim açıkçası. Şimdi ilk önce Vita'mızı çalıştırıyoruz. Şöyle ben size hızlıca göstereyim. Buradan göstermeye çalışacağım. Çünkü bilgisayar ekranına bağlamayacağım şu anda. Vita'yı açtığınız zaman eğer benim videomu yaptıysanız şurada Auto Plugin iki şöyle göstereyim. Kuruluyor. Eğer bu kurulu değilse de internetten P S Vita Auto Plugin iki install diye arattığınızda zibilyon tane kaynak var. Oradan kısaca bunu kuruyorsunuz. Bunu kurduğunuz zaman çalıştırıyoruz. Auto Plugin iki. Tabi internete bağlı olması lazım cihazın, bu işlemler için unutmayın. Vita Plugins'in içine X'e basarak giriyoruz. Ondan sonra Install Plugins'in içine giriyoruz. Burada zibilyon tane gördüğünüz gibi Pluginimiz var. Bizim ihtiyacımız olan plugin, şöyle hemen size şuradan bulayım. U D C D U F C, L C D ve O L E D olarak iki tane gördüğünüz gibi plugin var. L C D yazan P S Vita iki bin modelleri, O L E D yazan bin modeli. P S Vita'nıza uygun olan sürümü kurun. Ben O L E D'i kurdum çünkü benimki P S Vita bin. O L E D'i kurduktan sonra da O'ya basarak çıkıyorsunuz. Tabi kurmak için X'e basıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Çıktıktan sonra cihazı yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben de şu anda kurulu olduğu için yeniden başlamıyorum. Siz buradan çıkarken kurduktan sonra yeniden başlamam lazım deyip yeniden başlatıyorsunuz. Vita açıldıktan sonra da işlem hazır. Şimdi yapmamız gereken PlayStation Vita'yı kablosunu takıyoruz. Ondan sonra bu kabloyu da bilgisayara bağlıyoruz. Bilgisayara bağladık. Şimdi ihtiyacımız olan uygulama, ben şöyle ekrana sığdırayım şunu. O B S Studio. O B S Studio yazdığınız zaman karşınıza zaten geliyor. Buradan işletim sisteminiz eğer otuz iki bitse otuz iki bit olanını, altmış dört bit kullanıyorsanız da direkt kurucuyu indir diyerek bilgisayarınıza indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da çalıştırıyorsunuz. Ben de hazır kurulu olduğu için onun üzerinden gidiyorum. O B S zaten kullanımı çok kolay bir uygulama. Hatta bakın şu anda benim Vita'mın ekranını buraya çıkardı. Biz bunu iptal edelim. Şu Vita dediğimi. Önce şunu silelim. Sonra da bunu silelim. Tabii onu buradan silmemiz lazım. Tamam. Evet, ben de ekranda göründüm zaten. Şimdi buradan P S Vita Dock diyelim. Dock Station. Sondan sonra sağ tarafa geliyoruz. Kaynak kısmına artıya basıyoruz. Buradan video yakalama aygıtını seçiyoruz. Buraya mesela ne diyebiliriz? Ee, P S Vita diyebiliriz. Tamam diyoruz. Buradan aygıt kısmında bizim PlayStation Vita'mızın web kamerası olarak görünmesi lazım. Görünmüyorsa şunu tekrar iptal ediyorum. PlayStation Vita'yı bir kere düğmesine bakarak çalıştırın. Ekranın görüntüsü gelsin. Şunun üzerine çift tıklayalım. Evet, bakın geldi. Yani bunun ekranını bir kere açmış olmanız lazım. Açıkken bilgisayarla bağlantısını yapabiliyorsunuz. P S Vita'yı seçtik. İşlem bu kadar. Eğer Vita burada karşınıza gelmezse buradan çözünürlüğü özele alıp çözünürlüğü bu hale getirebilirsiniz. Bu Vita'nın kendi çözünürlüğüdür. Diğer şeylere uğraşmanıza gerek yok. Tamam diyoruz. Şunu şöyle ekrana oturtalım.
Bu şekilde. Peki bunu ben tam ekran oynamak istiyorum diyorsanız nasıl yapacağız? Videonun üzerine sağ tıklıyorsunuz. Tam ekran yansıtmasını seçiyorsunuz ve buradan monitörünüzü seçiyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu monitörü seçersem ekranın tamamını göremeyeceksiniz. Çünkü ben belli bir kısmını alıyorum. Ben ultra wide bir monitör kullanıyorum ama şöyle göstereyim. Aldım. Gerçi tam içine oturdu sayılır ya. Fena değil. Kenardan ufak boşlukları var. Onun haricinde bir şey yok. Yani çünkü Vita'nın ekranı da kısa. Şimdi tekrar çıkalım. Şöyle Vita'yı bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi Vita artık ekranda. Bunu tam ekran olarak oynayabilirsiniz. Şimdi iki tane püf noktası var. Birinci püf nokta, ne yazık ki bu sistem bilgisayara sesi aktarmıyor. Sadece görüntüyü aktarıyor. O yüzden ses için iki yolunuz var. Bir, hatta üç yolunuz var diyebiliriz. Bir, Vita'nın kendisinden sesi dinleyebilirsiniz. İki, bir kulaklık takabilirsiniz kablolu. Üç, Bluetooth bir cihaz bağlayabilirsiniz. Ben size bunu göstereceğim. Şu anda elimde bir adet Bluetooth hoparlör var. Basıyorum buna. Evet, şu anda pairing yani arama moduna girdi. Vita'dan hemen ayarlara giriyorum. Başlata geliyorum. Bakın bu duyduğunuz ses şu anda Vita'dan geliyor. Cihazlara geliyorum. Bluetooth cihazlarına geliyorum. Buradan şarj üç. Bu aslında çakma. <laughs> Buradan anlamış oldunuz. Basıyoruz şarj üçe. Bu kadar. Ses artık hoparlörden geliyor. Eğer televizyonunuzun ya da şimdi bilgisayarı televizyonunuza aktardınız H D M I üzerinden. Televizyonunuzun Bluetooth'u varsa buradan direkt bağlayabilirsiniz. Ya da bilgisayarınızda Bluetooth varsa bundan sesi bilgisayara aktarırsınız. Bilgisayar ses kaynağı olarak alır, ıvır zıvır. Yani ses almak için bir sürü yolunuz var. Hiç dert etmenize gerek yok. Ha, onu unuttum. İkinci bir püf nokta da seste parazit duyuyorsanız, böyle yırtılmalar, bozulmalar oluyorsa ayarlara giriyorsunuz. Buradan sisteme gireceksiniz. Sistem. Şuradan U S B güç kaynağı var. Bunun tıkını kaldırıyorsunuz. Bu sayede ses olabildiğince net olarak geliyor. Şimdi bir tane de oyun deneyelim. Ama ben şunun sesini kısacağım müsaadenizle. Tabii sesi buradan yapamıyoruz artık. Buradan yapıyoruz. Şimdi bir tane o oyun açalım bakalım. Bu arada kullandığınız hoparlörde kaliteli ise bu ses gecikmesi olmuyor. Bende birazcık ses gecikmesi olacak. Bilginiz olsun. Mesela Street Fighter Tekken açalım. Bunu Vita Dock'ta da açmıştım.
Bakın ses biraz gecikmeli geliyor. Çünkü benim Bluetooth hoparlörüm çakma, kaliteli değil. E, seste gecikmeler duyuyorsunuz. Evet, görüntü artık gördüğünüz gibi hem burada hem de karşıda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tabii siz bunu elinize alıp oynamak zorunda da değilsiniz. Mesela DualShock dördünüz var ya da DualShock üç. Onu eşleştirip de oynayabiliyorsunuz. Bunu kenara bırakırsınız. Gamepad'le oynarsınız. İki tane gamepad bağlarsanız iki kişi birlikte oynarsınız gibi gibi gibi. Oyun destekliyorsa tabii. Şöyle bakalım. Evet, seste benim hoparlörden dolayı bir gecikme var. Vita Dock'ta bu yoktu mesela. Fena değil. Başka bir tane oyun açalım hemen. Ha dur, şu kısmı göstereyim. Grafiklerini görmek isteyenler olur belki ekranda. Hatta şöyle yapayım. Ben ekranı size şu şekilde açayım. Şu anda Full H D bir monitörde oynuyormuş gibi görünüyor. Grafikleri bu şekilde. Başka bir oyun açalım şimdi. Bir de onu deneyelim hızlıca. Evet, şu anda Need for Speed oynuyoruz. Yani tabii ki çözünürlük baktığınız zaman öyle çok ağam şaham değil ekranda. Ama mesela gamepad'le uzaktan oturuyorsunuz televizyona, çok da ağam şaham göze batmaz. Yani sonuçta Vita'nın çözünürlüğü çok yüksek değil. dokuz yüz altmış çarpı küsur öyle bir çözünürlüğü var. Çözünürlük düşük ama keşke iç kokpiti de yapsalarmış. Son olarak bir oyun daha deneyelim. üç boyutlu oyunların haricinde. Evet, Muramasa Rebirth'le karşınızdayım şu anda. Yani grafiklere baktığınız zaman oynanmayacak gibi değil. Ablamızın detayları falan bir hayli iyi. Bu arada sesi kıstım çünkü oyunun müziğini kısamıyorum. O yüzden herhangi bir lisans sıkıntısı olmaması için sesi kıstım. Bilginiz olsun. Şöyle bakalım. Abla, abileri keselim birazcık.
Evet. Vita bu şekilde. Şöyle kapatalım. Bunu da çıkalım. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şunu da söyleyeyim. Bağlayacağınız bilgisayarda U S B üç sıfır portu varsa vereceği voltaj yüksek olacağı için bir yandan da Vita şarj oluyor. Hatta bunu göstermeme de gerek yok. Gerçi ekranda var. Şu gördüğünüz kısımda ben ilk denediğimde yüzde altmış üç ile bağlamıştım. Bu kadar oyun oynadık. yüzde üçte şarj olmuş. Tabi oyun oynarken şarj edilmesi pilin ömrüne çok da faydalı bir şey değil. Ama olsun. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor mu şu anda? Çalışıyor. Çok da uzun uzatıya konuşulacak bir konu değil. O nedenle çok fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sorularınız için web sitemize ya da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Linkler videonun açıklama kısmında var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.